Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Kış hazırlıklarının tam gaz devam ettiği şu günlerde size çok pratik ve çok kurtarıcı bir tarifle geldim. Bugün sizinle kabuklarını soymadan hazırladığım kışlık domates sosu konservemi nasıl hazırladığımı paylaşmak istiyorum. İlk olarak beş kilo yumurta domatesi ve bir kilo kapya biberi iyice yıkayıp hazırlayalım. Domateslerin kabuklarını soymadan iri iri doğrayalım ve mutfak robotumuzun içerisine dolduralım. Kapya biberlerin de çekirdeklerini ayıklayıp iri iri doğradıktan sonra robotun içerisine dolduralım. Domates ve biberlerin tamamını robottan geçirelim. Robottan geçirdiğimiz domates ve biberleri uygun boyutta bir tencereye alalım. Tencereye doldurduğumuz domates ve biberlerimizi orta ateşte yanan ocağımıza alalım ve pişmeye bırakalım. Domateslerin kabuklarını soymadığımız ve içerisine kapya biber eklediğimiz için domates sosumuzun rengi çok daha güzel oluyor. Kaynayan domates sosumuzun üzerinde biriken köpük ve suyu bir kepçe yardımıyla alalım. Bu suyu aldığımız için domates sosumuzun tadında herhangi bir ekşime olması söz konusu değil. Domates sosumuz pişip kıvam alana kadar ara ara karıştıralım. Kıvam almaya başlayan domates sosumuza bir fincan zeytinyağını gezdirelim. Zeytinyağının ardından bir yemek kaşığı toz şeker ve bir yemek kaşığı kaya tuzu ekleyip karıştıralım. Domates sosumuzu istediğimiz kıvama gelene kadar pişirmeye devam edelim.
Pişip kıvam alan sosumuzu ocaktan alalım. Domates sosunun sıcaklığını koruması ve kapakların daha iyi tutması için konserve kavanozlarımızı kaynar suyla iyice çalkalayalım. Diğer tarafta ise hiç kullanılmayan konserve kapaklarımızı kaynar suyla ıslayalım. Ben yarım litrelik konserve kavanozu kullanmayı tercih ettim. Siz dilerseniz bir litrelik veya üç yüz elli milimlik kavanozlarda tercih edebilirsiniz. Sıra geldi hazır olan domates sosumuzu konserve kavanozlarımıza doldurmaya. Bu esnada kavanozların etrafına bulaşmaması için geniş ağızlı bir huni de kullanabilirsiniz. Kavanozların kenarlarını temiz bir bezle güzelce sildikten sonra kenara alalım. Sosumuzun tamamını hızlı bir şekilde kavanozlara dolduralım. Hiç vakit kaybetmeden kavanozlarımızın kapaklarını sıkı bir şekilde kapatalım. Her kavanozun kapağını kapatınca hızlı bir şekilde ters getirelim. Hazır olan domates sosu konservelerimizin hepsini bu şekilde tezgaha yerleştirdikten sonra üzerlerine bir örtü örtelim. Kavanozların kapaklarının tutması için bu şekilde bir gece bekletelim. Ertesi gün kavanozlarımızın üzerlerini açalım ve kapaklarının tutup tutmadığını kontrol edelim. Eğer konserve kapaklarının orta kısmı içe doğru çöktüyse konserveleriniz tutmuş demektir. Eğer kapağı tutmayan kavanozlarınız varsa onları ters bir şekilde geniş bir tencereye yerleştirin. Yarısına kadar su gelecek şekilde doldurun ve on dakika bu şekilde kaynatın. Kavanozlarınızı tekrar ters bir şekilde bir gece bekletin. Gördüğünüz gibi benim domates sosu konservelerim hazır ve rengiyle, kıvamıyla gerçekten çok güzel oldular. Eğer hala domates sosu konservesini hazırlamayanlar varsa bu pratik yöntemi mutlaka denemelisiniz.
Ben minik kavanozumu açtım ve kıvamını size bu şekilde göstermek istiyorum. Bu nefis sosu çorba ve bütün yemeklerinizde gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Ben kışlık domateslerimin bir kısmını da çiğden domates konservesi olarak hazırladım. Eğer siz de bu şekilde denemek isterseniz çiğden domates konservesi tarifime kanalımdan ulaşabilirsiniz. Eğer sizin de deneyip memnun kaldığınız konserve yöntemleriniz varsa bunları yorum kısmından bizimle paylaşırsanız çok sevinirim. Yeni bir videoda buluşmak dileğiyle hepiniz Allah'a emanet olun.